iki bin bir krizin bizi vurduğunda, büyük oğlum bebekken e, daha e, ben e, bir e, bankada güvenlik görevlisi olarak e, çalıştım.
Hmm.
E, her şeye iki bin bir krizinden sonra sıfırdan başladım Esra Hanım.
Hangi e, işten ayrılmak zorunda kaldığınızda güvenlik görevlisi yaptınız?
İşte yani iki, iki, iki bin birde e, o, o dönem çalıştığım kurumdan yok yok hayır, e, başka bir yerden.
Beştepe'mden mi ayrıldınız?
Adını söyleyip de kimseyi şimdi şey hani biz bak böyle bir travmaya yol açmışız diye ne kimsenin egosunu şişiresim var. E, ne kimsenin de hayır te, e, televizyonlu.
Radyo muydu? Televizyon.
Ne kimsenin egosunu şişirmek istiyorum. E, bak biz nasıl e, Ersoy'a nasıl böyle bir şey yapmışız falan deyip ne de onları hani e, eğer zor durumda kal, kalacaklarsa öyle bir şey yol açmak istemiyorum ama iki bin birde ben işsiz kaldığımda güvenlik görevlisi olarak çalıştım. Onurla, şerefle, gururla o dönem beraber çalıştığım arkadaşlarımla da e, çok güzel anılarım oldu.
Kesinlikle. Ee, insan e, o durumda kalınca her şeyi yapabilir ve dediğiniz gibi hani namusu ve şerefi yapılan her iş çok önemli ve kıymetlidir.
Sonra çok mutluydum hiç. Her şeyi sadece
Fakat hani öyle bir yerdeydiniz ki oradan güvenlik görevlisi olmak mesela sizin üstünüzde e, ne gibi e, izler bıraktı ya da nasıl etkiledi sizi?
hı, oluyor. Oluyor, oluyor. Süper. Süper bir durum. Hiçbir iz bırakmadı. Süper bir histi. Süper bir histi ya. E, ben e, olsun.
Mesela sizi görenler, tanıyanlar olabilir orada. Televizyondan ya da radyodan bilen.
Ben a, e, iki bin birde işten çıkarılınca o e, yani o mağdur günlerin başında e, işte bugün e, N T V'de Ahmet Yeşiltepe var. Amerika'dan kalk, Amerika'dan kalktı geldi beni ziyarete.
Çok severim.
Sen dedi başarısız bir adam olduğun için işten çıkarılmadın, haberin olsun dedi. İşte eşim burada, yani biz beraber zor bir dönemin içerisindeydik. Sakın ha Ersoy dedi, bak iyi bir gazetecisin sen. Ee, başarısız olduğun için işten çıkarılmadın dedi. Ben sadece sana bu desteği verebilmek için geldim dedi. Ee, o zaman Amerika'daydı. Geldi, çay içtik, sohbet ettik, dertleştik, gitti yani öyle söyleyeyim size.